124. sorumuz aşağıdaki şekilde ağırlıkları kilogram cinsinden belirlenmiş pirinç ve şeker çuvalları verilmiştir diyor. Evet, 3 üzeri 6 kilogram, 6 üzeri 4 kilogram. Bu ne demek? 3 çarpı 2 üzeri 4'ten 3 üzeri 4, 2 üzeri 4'ün çarpımı değil mi? Bunlar diyor birbirine karıştırmadan iç artmayacak şekilde eşit ağırlıkta ve en az sayıda poşet kullanılarak paketlenmiştir. Burada EBOB'unu bulacağız bunların. Yani 3 üzeri 6 ile 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4 EBOB'u nedir? 3 üzeri 4'tür. Yani şöyle söyleyelim. Bir poşet 3 üzeri 4 kilogram seçersek en az sayıdakini bulmuş olacağız değil mi? Bir poşet 3 üzeri 4 kilogramsa tamamı 3 üzeri 6 kilogram. Bölersek ne olur buradan? 3 üzeri 2 tane poşet değil mi? Burada böldüğümüzde ne olacak? 2 üzeri 4 tane poşet. Yani burada 9, burada 16, toplam 25 tane tüm poşetler. Pirinç kaç tane? 9 tane 3 üzeri 2'den. O halde 9 bölü 25 olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.